Bir kez daha selamun aleyküm değerli dostlar. Bugün ikinci kargom da geldi. Hatta bu kargom daha önce gelmesi gerekirdi. Bu kargomdan sonra bir kargo vermiştim. Yani sipariş vermiştim. O bundan daha evvel geldi. Bu PTT kargo olduğu için biraz daha geç geldi arkadaşlar. Şimdi hemen sizlerle birlikte bunun da açılışını yapalım. İçinden ne çıkacak birlikte görelim. Arkadaşlar, paketi açtım. Hatta paketin birinin kapağı çıktı yerinden. Değerli dostlar, bunlar değişik bir sistem. Koskocaman olarak gösteriliyor şeyde, internette, yani reklamlarında, ama ufacık bir şey gönderiyorlar. Bu da beni üzüyor tabii ki. Daha önce böyle olmamıştı. Daha önce de sipariş vermiştim. Daha farklı gelmişti arkadaşlar. Fakat bu seferki biraz daha olumsuz geldi bana. Neden böyle yaptılar bilmiyorum. Bakınız buralarda uzatma şeyleri var. Boruları var. Onlar sanıyorum şu kısımlara takılıyor. Oraya takılıp yanaşmayan yerlere spreyi sıkabilmek için. Ne spreyi bu arkadaşlar? Şuradan bakalım Türkçe yazıyor mu? Gıcırtıları susturur demiş. Nemi uzaklaştırır. Temizler ve korur. Paslanmış bağlantıları çözer. Sıkışmış mekanizmaları çalıştırır diyor. 200 miligramlık arkadaşlar. Yani pas sökücü. Tek kelimeyle bunların adı pas sökücü arkadaşlar. Evet, bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Ne işe yaradığını da aklımın erdiğince, dilimin döndüğünce sizlerle sözlü olarak da paylaştım, paylaşıyorum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça ve de dostça kalın. Yeni başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.